Kıymetli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'ya tepki geldi. O kadar korkuyorlar ki Rusya, Kırım Tatar Türk halkının milli lideri ve Ukrayna Milletvekili Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun Kırım'a giriş yasağını iki bin otuz dörde kadar uzattı. Karara tepki gösteren Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı Emine Ceppar, Kırımoğlu'ndan o kadar korkuyorlar ki vatanı Kırım'a girişini iki bin otuz dörde kadar yasakladılar ifadelerini kullandı. Rusya, Kırım Tatar Türk halkının milli lideri ve Ukrayna Milletvekili Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun Kırım'a giriş yasağını iki bin otuz dörde kadar uzatma kararı aldı. Avukat Nikolay Polozov, Facebook'tan yaptığı paylaşımda Kırım'a bağlı Armyansk şehrinde Kırımoğlu'na ilişkin duruşma sırasında Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin Kırımoğlu'nun yarımadaya giriş yasağını beş Mart iki bin on dokuzda on beş seneliğine uzattığının öğrenildiği açıklandı. Kırımoğlu Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada kararın pratikte bir manası yok. Çünkü iki bin otuz dörtte ben de işgalde yok olacak. Zannedersem onların niyetleri cesedimi oraya sokmamak. Sovyetler zamanında da böyleydi. Bir mahkum hapishanede öldüğünde süresi bitene kadar cesedini vermiyorlardı. Bu karar da ona benziyor değerlendirmesinde bulundu.